Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, yüksek dağların ardında, yemyeşil vadilerin üstünde, kimsenin göremediği ama herkesin hissettiği bir dost yaşarmış, Rüzgar. Onun bir bedeni yokmuş, gözle görülemezmiş. Ama yaprakları titreten, çiçekleri okşayan, bulutları gökyüzünde dolaştıran hep oymuş. Rüzgar bazen hafif hafif esermiş. O zaman dallar nazikçe sallanır, yapraklar fısıldar gibi hışırdar, çocukların saçları tatlı tatlı dalgalanırmış. Bazen de coşarmış, hızlı esermiş, uçurtmaları göğe yükseltir, bulutları kovalar, yağmur damlalarını savururmuş. Kimileri rüzgardan korkar, kimileri onu çok severmiş. Ama rüzgar aslında hep dostmuş. Onun tek istediği, insanlara ve doğaya bir şeyler anlatmak, kalplerine masallar fısıldamakmış. Bir gün, ormanın kenarındaki küçük bir köyde, Defne adında meraklı bir kız çocuğu çiçeklerin arasında oynuyormuş. Defne doğayı çok severmiş. Çiçeklere dokunur, yaprakları toplar, dallara tırmanır, taşlarla oyunlar kurarmış. Fakat en çok merak ettiği şey hep rüzgar olmuş. Çünkü her estiğinde Defne'nin kalbi kıpır kıpır olur, sanki biri ona gizli bir şey anlatmak istermiş gibi hissedermiş. O gün de yine çiçeklerin arasında otururken saçları hafifçe dalgalanmış. Önce şaşırmış, sonra etrafına bakmış. Birden yapraklar havalanmış, etrafında küçük bir dans başlatmış. Defne gözlerini büyüterek fısıldamış, "Kim var orada?" Yaprakların arasından tatlı bir ses gelmiş, "Benim, Rüzgar. Sakın korkma." Defne heyecanla ayağa kalkmış. Etrafına bakmış ama kimseyi görememiş. Ses yine gelmiş, bu kez biraz daha güçlü, "Benim bedenim yok ama kalbini açarsan beni duyabilirsin." Defne hayretle gülümsemiş, "Gerçekten seninle konuşabiliyor muyum? Hep hissediyordum ama hiç duymamıştım." Rüzgar nazikçe esmiş, Defne'nin yanaklarını okşamış, "Bazen sessizim, bazen şarkı söylerim. Bazen de masal anlatırım. Çocuklar beni dinlerse kalpleri hafifler, gözleri daha çok görür." O sırada koca bir çınar ağacı gövdesini gıcırdatarak konuşmuş. Çınar yaşlıymış, yüzlerce yıl orada durmuş. Derin sesiyle demiş ki, "Doğru söylüyor. Rüzgar bana yıllardır masallar anlatır. Dallarımda şarkılar söyler, köklerimde sırlar fısıldar. Onu dinlemeyi öğrenen çocuklar daha bilge olur." Defne ağzı açık çınarı dinlemiş. Sonra rüzgara dönüp heyecanla sormuş, "Bana da bir masal anlatır mısın, Rüzgar?" Rüzgar gülümser gibi esmiş. Bir anda etraftaki yapraklar havalanmış, döne döne gökyüzüne yükselmiş. Çiçekler rüzgarla beraber eğilip kalkmış. Defne gözlerini kapatmış, yaprakların dansını dinlemiş. Sonra rüzgar melodik bir sesle anlatmaya başlamış, bir zamanlar küçücük bir tohum vardı.
O tohum toprağın derinliklerinde karanlıkta beklerdi. Dışarıdan kimse onun varlığını bilmezdi. Ama içinde büyük bir umut taşırdı. Sabırla bekledi, bekledi, bekledi. Sonunda günlerden bir gün, güneş ona ışık gönderdi, yağmur ona su verdi, toprak ona güç verdi. O küçücük tohum filizlendi. Önce minik bir yaprak oldu, sonra incecik bir dal. Yıllar geçti, dalları çoğaldı, gövdesi kalınlaştı. Ben de hep yanında oldum. Sıcaktan bunaldığında serinlik verdim, çiçeklerini taşıdım, tohumlarını başka topraklara götürdüm. Ve sonunda o küçük tohum kocaman bir ağaca dönüştü. İşte böyle büyür sabır ve umut. Defne, masalı dinlerken gözlerini kapatmış. Hayalinde minik bir tohumun filizlenip kocaman bir ağaca dönüşmesini görmüş. Kollarını açmış, sanki o ağacı kucaklıyormuş gibi. Gözlerini açınca gülümsemiş, sen sadece esen bir rüzgar değilmişsin. Sen kalbimizi büyüten bir dostsun. Rüzgar hafifçe esmiş, Defne'nin saçlarını okşamış. Gökyüzü o sırada turuncu ve pembe renklere boyanmış, güneş batmaya başlamış. Rüzgar yumuşak sesiyle fısıldamış, ben hep buradayım. Ne zaman üzülürsen, ne zaman sevinirsen, esişimde seni sararım. Dinlemeyi unutma. Defne gülümseyerek el sallamış, teşekkür ederim, Rüzgar. Artık seni her zaman dinleyeceğim. Ve o günden sonra Defne, rüzgar estiğinde yalnızca saçlarının uçuştuğunu değil, içinde saklı olan masalları da duymaya başlamış. O günden sonra köydeki diğer çocuklara da anlatmış, rüzgar konuşuyor, masallar anlatıyor. Yeter ki kalbinizi açın. Bazı çocuklar önce inanmamış. Ama sonra onlar da rüzgar estiğinde kulak verip dinlemişler. Kimisi yaprakların şarkısını, kimisi dalların melodisini duymuş. Ve hepsi şunu anlamış, rüzgar, aslında hayatın fısıltısıymış. Rüzgarın sesi vadide dolaşmış, dağların tepesine, denizlerin kıyısına kadar gitmiş. Her çocuğa aynı mesajı taşımış, hepinizin içinde bir tohum var, sabırla büyütün, umutla besleyin. Gün gelir o tohum kocaman bir ağaca dönüşür. Yeni videolar için kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın.